Barajlarla ilgili barajlar düşürülsün. İşte e, mesela Nilgün Akyurt yazmış. Mühendisliklerde baraj üç yüz elli bine çekilsin. Çocuklar açıkta kalacak. Lütfen dile getirin. Çok fazla böyle bir talep var ama bu imkansız şu anda. Öyle bir durum yok.
Yani evet, ek yerleştirmede barajların düşmesi zaten söz konusu olamaz. Çünkü çocuklar bu barajlara göre tercih yapıyorlar ve yerleştiriliyorlar.
Hı hı.
Bu da hukuki bir sorun oluşturur. Barajlar ancak ilk yerleştirme öncesinde, yani yirmi Ağustos'a kadar böyle bir karar verebilir yok ama bunun da vermesi çok zor görünüyor.
O da vermiyor.
Yani gerekli de bulunmuyor.
Evet.
Dolayısıyla bu yol kapalı yani. Ama burada bir şeyi tekrar uyarmak istiyorum ben. Şu anda öğrencimiz tercihlerini yapıyor.
Evet. Hepsi listelerini bize gönderiyorlar akın akın.
Ee, evet, tercihlerini yapıyor. Bu tercihleri yaparken yüz yetmiş ile yüz seksen arasında puan almış olan öğrenciler eğer iki yıllık bir okul yazarlarsa, meslek yüksekokulu yazarlarsa, o okula da yerleştirilirlerse ek yerleştirmede puanları yeniden hesaplanıp e, A Y T puanıyla tercih yapacak hale geldiklerinde bir yere yerleştirmiş oldukları için tercih yapamazlar.
Yani ön lisanslar da dahil sevgili arkadaşlar, tercih yapmış oluyorsunuz, yerleşmiş oluyorsunuz.
Kesinlikle, yani şu anda diyelim ki öğrencinin puanı yüz yetmiş beş. Bu öğrenci elli puan da şey aldı diyelim.
Orta öğretim başarı puanı
Orta
Orta öğretim başarı
kaptı.
öğretim başarı puanı.
puanı aldı ve iki yüz puanı çok rahat geçti ve A Y T'de bir dört yıllık okula yerleşebilme imkanına sahip oldu. Ama e, bu tercih döneminde bir iki yıllık bölüm yazar da oraya yerleştirilirse ek yerleştirme kurallarına göre bir okula yerleştirmiş olan yeniden tercih yapamıyor. O nedenle onların tercih yapmadan beklemesi gerekir.
Evet.
Eğer e, kafalarında dört yıllık bir okul varsa.
Varsa. A Y T'de şansınızı denemek istiyorsanız
Ha şu, şu, şöyle bir şey olabilir belki. Hocam şimdi siz öyle diyorsunuz ama biz onu beklersek iki yıllıklarda dolarsa ne olacak? Yani iki yıllıklardan boş kalan kontenjanlara da yine ek yerleştirmede tercih yapma hakları var.
tercih yapabileceksiniz.
Onun için o öğrencilerin ben e, bu anlamda daha, biraz daha beklemelerini öneriyorum.
Evet. E, geçen programda da uyarmıştık. Şöyle bir şey, e, biraz önce söylediğiniz gibi hani bu sefer de ön lisanslar dolar biterse kaygısı yaşıyorlar. Çıkmazdalar anladığım kadarıyla. Ama e, bir sürü arkadaşım da bekleyeceği için ön lisanslarda da ben ikinci ek yerleştirmede de fırsat olacağını düşünüyorum.
Tabii ki.